Fransa'nın başkenti Paris'te 2022'nin ilk 9 ayında bir önceki yılın aynı dönemine oranla hırsızlık oranı %29 arttı. Fransız medyası başkentte her gün ortalama 30'a yakın hırsızlık vakasının polis kayıtlarına geçtiğini yazdı.
Ama bizi görüyor mu?
Paris'te yılın ilk 9 ayında 8 binin üzerinde hırsızlık vakası polise rapor edildi. Bu rakam bir önceki yıla oranla %29 arttı. Soygunlar zengin mahallelerin olduğu 15. bölgede yoğunlaştı. 15. bölgede yılın ilk 9 ayında 961 ev soyuldu. 18. bölge 777, 16. bölgede ise 675 soygun yapıldı. 646 hırsızlık vakasının kayda geçtiği 19. bölge %89 artışla suçun en hızlı arttığı mahalle olarak öne çıktı. Paris Emniyet Müdürlüğü'nden Bernard Babouraska, Le Parisien gazetesine yaptığı açıklamada başkentin her türden hırsız, suç çetesiyle Avrupa'nın doğusundan gelen refakatsiz çocuklar için cazibe merkezi olduğunu belirtti. Le Parisien, Balkan ülkeleriyle birlikte Fas, Cezayir gibi Kuzey Afrika ve Güney Amerika kökenlilerin hırsızlıktan sabıkası olanlar arasında ilk sırada olduğunu aktardı.